Şimdi meditasyon ne demek aslında? Oradan başlayalım. Meditasyon beynini düşüncelerden kurtarmak demek. Yani hiçbir şey düşünmeyeceksin. Bunu yapmanın aslında çok kestirme bir kısa yolu var. O da nefesine odaklanmak. Çünkü nefesine odaklanırsan başka hiçbir şey düşünemezsin. Bu bir gerçek, bu bir formül. Şimdi bunu yapmanın e, teknikleri var. Ben ilk meditasyon yapmaya aslında o zaman farkında bile değildim. Wim Hof tekniğini uygulayarak başladım. Wim Hof diye bir adam var. Hani bu e, buzların üstünde oturuyor, meditasyon yapıyor, buz gibi sulara falan giriyor. İnanılmaz iyileştirici bir teknik. YouTube'dan bakabilirsiniz. İşte altmış saniye hızlı nefes alıyorsunuz, on beş saniye tutuyorsunuz, sonra tekrar e, nefes alıyorsunuz. Bunu üç tur, dört tur yapıyorsunuz. Kısacası dört dakika içinde aslında aşırı nefesinize odaklanarak beyninizi düşüncelerden kurtarıyorsunuz. Bu aslında zaten vücudu iyileştiren de bir şey. Bütün ağrılara iyi geliyor, anksiyeteye iyi geliyor. Bir sürü insanın iyileştirdiğini bile söylüyorlar. Bilemem, bana iyi geldi. Ben bununla başlamıştım. Sonra bundan biraz daha agresif başka bir teknik var. O da Joe Dispenza'nın tekniği. YouTube'da onun da videoları var. Bu biraz daha kendini boşlukta hayal ediyorsun ve orada e, ben hiçbir şeyim, hiçbir şey düşünmüyorum. İşte hiçlik üzerinden bir meditasyon. Bence insanın egosu için çok sağlıklı bir metot. Ben bunu da çok yaptım. yedi sekiz ay boyunca yaptım yani. Bana çok iyi geldi. Ama şimdi Eckhart Tolle'nin tekniğini uyguluyorum. Bu biraz daha hayatı meditatif yaşamakla ilgili. Yani sen zaten eğer bir şekilde düşüncelerinden kurtulma pratiği yaptığın zaman bunu bütün hayatına uygulayabiliyorsun. Ben sokağa çıktığımda artık hiçbir şey düşünmeden sadece çevreme bakarak, gökyüzüne bakarak, ağaçlara bakarak bile meditatif bir durumda hayatıma devam edebiliyorum. Bu biraz farkındalığını arttırmakla ilgili. Sen hayattaki farkındalığını ne kadar arttırırsan aslında o kadar meditatif bir durumda yaşarsın. Örnek veriyorum. Ben bu videoyu çekiyorken ben bu video dışında başka hiçbir şey düşünmüyorum. Aklımın ucunda köpeğim yok ya da spor yok ya da bugün e, yapmam gereken işler yok. Bulaşık yıkarken sadece bulaşık yıkıyorum. E, elime değen suyun sıcaklığını hissediyorum. İşte bardağa dokusunu hissediyorum. Anda kalmak en güzel meditasyondur. Eckhart Tolle'nin aslında başka bir tekniği daha var. O da vücuduna odaklanmak. Yani yatacaksınız yatağınıza ve ayak tırnaklarınızdan başlayıp saç telinize kadar her şeyinizi düşünün. Ben mesela teşekkür ediyorum. İşte teşekkürler ayak parmaklarım. Bugün de e, beni altmış kiloluk Ayça'yı taşıdınız. İşte teşekkürler ayak bileklerim. Koşarken çok esnektiniz. Teşekkürler e, işte diz kapaklarım. E, hiç ağrımadınız. Teşekkürler baldırlarım, işte güçlü popom. E, bugün de e, Çok güzeldiniz. Teşekkürler karnım. İşte hiç ağrımadım bugün. İşte sana minnettarım. Teşekkürler kalbim. Her saniye bu kadar attığın için sana çok teşekkür ederim vesaire. Yani vücudunun her noktasına teşekkür edersen aslında bu da bir meditasyon. Ya da başka bir teknik. Tamamen nefes alıp nefes almana odaklanırken bunu nefes alıyorum ve nefes veriyorum diyeceksin. Yani yatağa yatacaksın. Nefes aldım. Nefes verdim. Bunu beş dakika boyunca yapın, yapabiliyorsan zaten bu bir meditasyondur. Çok zor, hiç kolay bir şey değil çünkü insanın nefesine odaklanması çok eğlenceli gelmiyor en başta. Ama bunu bir ilaç gibi, bunu bir spor gibi, bunu yapman gereken en önemli şeymiş gibi yaparsan, hayatının merkezine alırsan eğer, çok kısa bir zaman sonra e, faydalarını görmeye başlıyorsun. Nasıl tepki vermeyeceğim abla diye soruyorsunuz. Meditasyon yaptığın zaman, kendine odaklandığın zaman duygularını kontrol etmeyi, yönlendirmeyi yani öğrendiğin zaman tepki vermiyorsun. Bir nefes alıyorsun çünkü. Hmm, olabilir ya. Bu durumda böyle. Yapacak bir şey yok. Yani bu duruma geçiyorsun, bu kafaya geçiyorsun. Bunu yapmanız lazım. Çünkü ancak öyle sağlıklı yaşayabilirsiniz. Öbür türlü küçük o çivavalar gibi herkese havlayan, her şeye havlayan bir köpek gibi yaşarsınız hayatınızı. Yapmayın.